Şimdi Söğüt'te nasıl bir tatil sizleri bekliyor? Ortamı da görüyorsunuz zaten, ufak ufak bir fikir oluşmaya başlamıştır. Burası deniz odaklı bir tatil vaat ediyor size. Herhangi bir ses yok. Yani gün içerisinde öğle saatlerinde de gelseniz, akşam saatlerinde de gelseniz burada herhangi bir ses duymayacaksınız dalga sesi dışında. Tabii biraz sonra biraz daha kalabalık olacak. Belki bir kahkaha sesi olabilir. Hoş güzel sohbetlerin sesini duyabilirsiniz. Şöyle ara ara güzel görüntüleri de göstereyim. Yani bir dakika kadar yürüdüm. Merkezine geldik diyebilirim. Yani merkezde de ne var? Yine balık restoranları var. Birkaç market var. Evet, burası da Nautilus pansiyonun ön tarafı. Burası da Yalıbaşı Restoran diye bir yer. Evet, çok hoş güzel görüntüler var burada. Hani biz biraz daha işte denizin, kumun, güneşin tadını çıkaralım. Böyle sakin bir tatil geçirelim derseniz Söğüt sizler için uygun olacaktır. Hani bir bar, club tarzı bir yer yok, onu direkt söyleyeyim. Yani çok nadir mekanlarda bir canlı müzik yapılıyor. Yine tekne turuna çıkabilirsiniz. Bakın burada da günlük gezi tekneleri var. Evet, şu begonvili de göstermeden geçmeyeyim. Bakar mısınız? Nefis. Evet. Merkeze geldik. Burada bakın sağda solda mekanlar var. Böyle bir şeyler yiyip içebileceğiniz. Yine şurada ileride sağda solda da marketler. Meşhur yerlerden bir tanesi Barbasaranda. Şöyle sabah hali de göstereyim onu size. Evet. Tabii ki henüz servisler falan atılmamış. Hemen yanında da meşhur Ahtapotçu Mehmet var. Barbasaranda'nın. Bunun yeri de burası. Bakın sabah görüntüsü de bu. Ben daha önce her ikisine de geldim. Oldukça güzel servis veriyorlar. Yani gönül rahatlığıyla ikisini de tavsiye ederim. Evet, burası da merkezden sağa doğru devam ettiğinizde. Bakın şimdi ileride sağda bir tane araç var. Ben buraya araçla çok girmenizi tavsiye etmiyorum. Zaten oldukça dar bir alan. Bir de yani bu lastiklerinizi taşların arasına sıkıştırma ihtimaliniz var. Yani burada bir otele ya da bir restorana rezervasyon yaptırdığınızı bunu özellikle sormanızı tavsiye ederim. Bir sıkıntı, bir sürprizle karşılaşmamak için. Neyse ben ilerlemeye devam ediyorum.